Tamam. Ha tamam. Kullandığınız adaptörü göreyim. Adaptörü göreyim kullandığınız.
Onları göstereceğim. Hazırladım. Stomayı gördünüz mü? Çok ufak.
Gördüm gördüm, tamam. Tamam gördüm.
Çıkıntısı da yok.
Tamam.
Şimdi ben ikisini de size gösteriyorum. Bu ilk anlaştığımız, şu ilk kendisinden delik olan.
Aa, o hatalı. O hatalı bir adaptör. Çünkü stoma bölgeniz sizin küçük. Bir de stoma dışarıya doğru çıkık değil.
Evet.
Böyle durumlarda çukur adaptör kullanmanız gerekiyor.
Evet.
Düz adaptör kullanılmaz.
Şimdi abi bu da ikincisi. Bu da ikincisi.
Bakayım
Şundan ilk günler randıman almıştım bundan.
tamam, onun çukurunu, o çok iyi bir.
Ondan da randıman
O malzeme çok iyi. O çok iyi.
kesiliyor, kesiyoruz.
Ha.
Şu da şunlar da bariyerlerimiz.
Onun pastası. Tamam. Onun pastası çok iyi. Bir onun çukur adaptörünün resmini ben size göndereyim. Sizin stoma bölgeniz stomanın ucu dışarıya doğru çıkık olmadığı için çukur adaptör kullanmanız gerekiyor. Çukur adaptör taktıktan sonra kemer takmak lazım. Kemeri kastırdıktan sonra bağırsak boşaltımı çok daha kolay olacaktır. Ve kendi
Tamam, zaten kendisi seviyor. Seviyor öyle yani, üstüne bir kemer memer kalın eşofman giymek istiyor zaten. Problem değil yani o.
tamam. Ben ama kullandığınız adaptör sizin uygun değil.
Tamam.
Hem büyük kesilme fabrikasyon olarak hem de düz adaptör olduğu için o uygun değil. Çukur adaptör resmini ben size göndereyim. Kullanmanız gereken adaptörü. Ondan sonra gerekirse size ücretsiz numune gönderirim ben size. Denersiniz.
Onu sizden daha sonra sizden temin edebilir miyiz?
Olur tabii ki.
Gerekli olan torpisi, bariyerleri, şunları bunları falan.
Tabii ki temin ederiz.
Ha, yani sizin o konuyla alakanız var.
Ben tabii ki ben sizin sorununuzu çözerim.